Bir turizm merkezi olan Köyceğiz'e geldiğinizde dinlenip güzelce vakit geçirebileceğiniz otelleri bulmak mümkün. Köyceğiz'de yer alan otellerde açık ve kapalı restoran, yüzme havuzu, çocuk parkı, bahçesi ve havuz barıyla misafirlerine eğlenceli bir yaz tatili sunulmaktadır. Merkezi bir konuma sahip olan tesisin tüm odalarında balkon bulunuyor. otuz üç odalı olan otelde iki suite odayla birlikte single ve double odalar da mevcuttur. Tüm odalar göl ve doğa manzaralı balkona sahiptir. Şehir merkezindeki konumuyla kolay ulaşım olanağı sağlayan otel, dinlenmek ve keyifli bir tatil için her türlü olanağı sunmaktadır.